Gördüğümüz taş dua taşıdır efendim. Bunun amacı şudur. Ee, Safranbolu kışın bu tarihi çanakta yaşıyor, ikamet ediyor. Yazın da hemen yukarıda İnyakası dağının eteklerindeki Bağlar dediğimiz bölümdeki evlerine taşınıyorlar. Tabii iş yerleri gene burada. Yazın orada yaşayan insanlar işlerine gelirken evin beyleri bu sokağı kullanarak sabah namazından sonra daha çok e, affedersiniz merkebiyle beraber, eşeğiyle beraber bu yolu kullanarak geliyor. Buradan iş e, şehre girerken kıblenin yönünü belirtiyor. Kıbleyi gösteriyor bu taş. Diğer bir adı da kıble taşı bunun. Kıblenin yönünü belirleyerek gününün hayırlı geçmesi için dua ediyor. Bu taşın anlamı o efendim. E,
Şu belli zamanlarda esnafların yaptığı esnaf duası gibi diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Burada kişisel olarak geçip işte Allah'ım günüm hayırlı geçsin deyip işte bir elham, işte üç kulhu e, şeklinde e, duasını ediyor.
Evet.
Buradan tekrar işine gidiyor. E, diğer bir şey de yakın civardaki evlerin e, de oturan, ikamet eden insanlar hemen cami olmadığı için bu taşın yönüne göre kıbleyi belirliyorlar. O zaman cep telefonlarında kıbleyi belirten programlar yok.
Evet.
<laughs> Evet. E, bu